Değerli arkadaşım merhabalar. Bugünkü dersimizde yüzde problemleriyle ilgili Ö S Y M tarzı soruları konuşacağız. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Yüzde problemleri sayı ve kesir problemlerini de kapsar. Yani sen sayı kesir problemlerinde herhangi bir problemin yoksa yüzde problemlerinde rahat bir şekilde halledebilirsin. Yüzde problemlerinde bilinmeyen yüz, yüzün veya onun katı alınarak çözümü kolaylaştıran tablo, şema ve adlandırmalar yapılır. Zaten çözümlerimiz hep buna göre. Aşağıdaki örneğin çözümünde nelere dikkat etmeliyiz? İnceleyelim. Örneğin aşağıda bir pilin dolu kısmı kırmızı renk, boş kısmı ise mavi renk ile gösterilmiştir. Şekilde de görüldüğü gibi. Bakın yüzde sekseni doluymuş arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada yüzde yirmisinin boş olduğunu da söyleyebiliriz. Yukarıda doluluk oranı verilen pilin yüzde yirmi beşi kullanıldığında. Arkadaşlar yüzde yirmi beş dediğimiz şey yirmi beş bölü yüzdür. Onu da sadeleştirdiğimiz zaman hemen küt diye bir bölü dört olarak yazabilmek önemlidir. Dolayısıyla bakın yüzde sekseniymiş. seksenin dörtte biri kullanılırsa ne kadar kullanılmış olacak? yirmisi kullanılmış olacak. Geriye ne kadar kalacak? Tabii ki altmışı kalmış olacak arkadaşlar. Tamamına biz yüz x diyecek olursak geri kalan da arkadaşlar altmış x olmuş olacak. Tabii bu dolu kısım, boş kısım ne olacak arkadaşlar? altmış x'i doluysa kırk x'i de ne olmuş olacaktır? Boş olmuş olacaktır. Peki soru bizden ne isteniyor? Pilin dolu kısmı boş kısmının yüzde kaçıdır diyor. Arkadaşlar bakın dolu kısmına baktığımda e, boş kısmından ne kadar fazla? Bakın şu altmış x'i kırk x artı yirmi x olarak yazacak olursam bakın fazlalık kısmı şu. Yani kırk x'lerin ikisinde de ortak ya arkadaşlar. Fazlalık olan kısmı bakın yirmi x. Yani kırk x'te yirmi x fazla. kırk x'te yirmi x neymiş arkadaşlar? Fazlaymış. Peki bizde yüzde olarak soruyor. Dolayısıyla dolayısıyla yüzde ne kadar fazla olacak? kırk x yarıya düşmüş, yirmi x olmuş. O zaman yüzde ne kadar fazlalık olacak arkadaşlar? Bakın yüzün yarısı elli. elli fazla olacak. Dikkat edin arkadaşlar. yüzün elli fazlası ne olur? yüz elli. Demek ki yüzde yüz ellisiymiş arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzun çözümünü gerçekleştirelim. Biraz alalım. Ve sorumuzun çözümlerine başlayalım. Benden önce hepsini denersen daha da güzel olur. Elektronik iki teraziden birincisi yüzde on beş eksik, ikincisi yüzde yirmi beş fazla tartmaktadır. Unutmamak adına hemen notlarımızı alalım. Birincisi yüzde on beş eksik. Bunu eksiyle gösteriyorum. İkincisi de yüzde yirmi beş fazla. Bakın bunu da artıyla gösteriyorum.
Devam ediyorum okumaya. Bu terazilerde tartılan iki kutunun durumu yukarıda verilmiştir diyor. Buna göre iki kutunun gerçek ağırlıkları arasındaki farkın pozitif değeri kaçtır? Bakın gerçek ağırlıkları diyor. Gerçek ağırlıklarını bulabilmek için arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bizim bunların yüzde yüzünü bulmamız lazım. Bakın yüzde on beş eksiği. Şimdi biz tamamına yüz x diyecek olursak yüzde on beş eksiği ne olur? seksen beş. seksen beş x'i, seksen beş x'i bakın kaç gram gösteriyor? üç yüz kırk gram. Gerçek ağırlığını bulmak için yüz x'ini bulmamız lazım. Dolayısıyla bakın burada doğru orantı olduğundan dolayı arkadaşlar ne yapacağız? Çapraz şekilde çarpacağız. seksen beş x çarpı soru işareti eşittir yüz x çarpı ne olacaktır? üç yüz kırk olacaktır. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın x'ler birbirini götürecek. seksen beşi on yediye bölersem beş olur. üç yüz kırkı on yediye bölersem yirmi olur. Bakın yirmi ile de beşi sadeleştirdim dört. yüzde de dördü çarparsam soru işaretini dört yüz olarak bulmuş oluruz. Hemen şimdi ikinci teraziye bakalım arkadaşlar. Bakın yüzde yirmi beş fazlası. Yani e, nedir? Ne diyelim arkadaşlar? yüz yirmi beş x diyelim. yüz yirmi beşi ne, ne, kaç gram gelmiş? yedi yüz elli gram gelmiş. O yüzden gerçek ağırlığını bulmak için yüz x'ini bulmamız lazım. Peki bu ne kadar gelecek? Yine burada doğru orantı söz konusu. yüz yirmi beş x çarpı soru işareti eşittir yüz x çarpı yedi yüz elli olacaktır. Burada arkadaşlar yine x'ler bakın birbirini götürecek. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Ee, yirmi beşe bölecek olursam beş olacak. yirmi beşe bölersem dört olacak. Şimdi yedi yüz elli ile de arkadaşlar beşi sadeleştirecek olursam ne olacaktır? yüz elli olacaktır. yüz elli ile de dördü çarparsam altı yüz olarak bulmuş oluruz. İkisi arasındaki fark isteniyordu arkadaşlar. Şimdi biz bunu gerçekte dört yüz gram olduğunu bulduk. Diğerinde altı yüz gram olduğunu bulduk. Bu ikisinin arasındaki fark ne olacaktır arkadaşlar? iki yüz gram olacaktır. İkinci örneğimizin çözümüne başlayalım şimdi. Yavuz Bey'in on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihine ait doğalgaz faturasına göre on beş Şubat iki bin yirmi üç ve on beş Haziran iki bin yirmi üç tarihlerindeki doğalgaz fatura tutarlarını karşılaştırdığı ve bu tarihlerdeki fatura tutarlarının yüzdelik değişimlerini yaptığı tabloya çay lekesi, e, çay lekesi olmuştur diyor. Demek ki arkadaşlar bakın bu, e, aşağıdaki fatura on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihine aitmiş. Dolayısıyla biz Ocak ayındaki arkadaşlar ne diyelim? yüz x, e, diyelim. Tamam mı? Şimdi bakın Şubat ayında yüzdelik değişim ne olmuş? yüzde on beş artmış. Şimdi biz Ocak ayındaki arkadaşlar, e, Ocak ayındaki faturaya bakın yüz x demiştik. Dolayısıyla yüzdelik değişim Ne olacaktır? yüz on beş x olacaktır. Şimdi Haziran ayına baktığımda da yüzde on azalmış. Neye göre yüzde on azalmış? Ocak ayına göre. Ocak ayında biz yüz x demiştik. yüzde on azalacaksa ne olacaktır arkadaşlar? doksan x olacaktır. Bakın burada bu birimlere dikkat edecek olursak arkadaşlar, bakın burada azalma var. Burada da azalma var. Yüzdelik bazda azalma bu. T L bazda bu arkadaşlar. Bakın azalmaya azalma karşılık getirmemiz lazım ki birbirine eşitleyebilelim. yüzde on azalmış. Dolayısıyla arkadaşlar azalma on x ya. Tamam. Peki miktar olarak neydi? yüz T L'ydi. O zaman on x'in yüze eşit olması gerekiyor. Her tarafı da ona bölersem x'i buradan on olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Peki bizden ne isteniyor? Bizden ne isteniyor? Yavuz ailesinin Şubat ayı ile Ocak ayındaki toplam doğal gaz tutarı kaç T L'ydi? Şimdi Ocak ayında zaten yüz x'ti. E, Şubat ayında yüz on beş x olduğunu söyledik. E, dolayısıyla ikisini topladığımızda iki yüz on beş x yapacaktır. X'i de zaten on olarak bulduk arkadaşlar. iki yüz on beş çarpı ondan cevabımızı iki bin yüz elli T L olarak elde etmiş oluruz. Sevcan Hanım kendi yaptığı el yapımı fincanları görselde verilen kutulara yerleştirerek satmaktadır diyor. Dörtlü fincan takımı, altılı fincan takımı. Sevcan Hanım aldığı toplu siparişin yüzde kırkı altılı fincan takımından oluşmaktadır. Hemen unutmadan notlarımızı alalım. Bakın bu yüzde kırkı. O zaman geri kalan dörtlü de arkadaşlar, dörtlü fincan takımı da yüzde altmışını oluşturacaktır. Şuraya kadar notlarımızı aldık. Devam ediyorum. Sevcan Hanım siparişler için kutulara yerleştirilmesi gereken fincan sayısını. Bak birim burada değişti. Tamam mı? Bak burada takımdı. Birimler takımdı. Şu anda ne olmuş oldu arkadaşlar? Fincan sayısı olmuş oldu. Bakın birimlere çok dikkat edin. Tamam. yüzde altmışını yerleştirdiğinde geriye hazırlanması gereken sadece on altı tane altılı fincan takımı kalmıştır diyor. Şimdi biz sayıyı bulacağımız için arkadaşlar on altı tane altılı. Şimdi bir tanesinin içinde altı tane var. İki tanesinin içinde on iki. O zaman arkadaşlar on altı tanesinde ne olacak? on altı çarpı altıdan sayımız doksan altı olacak. doksan altı tane fincan. doksan altı tane fincan olacak arkadaşlar. Şimdi buradaki yüzde altmışını yerleştirdiğinde geriye hazırlanması gereken şu kadar değil mi? Geriye hazırlanması gereken doksan altı tane var. Şimdi yüzde altmış ise geriye kalan da ne olacak? yüzde kırk olacak. Ha, demek ki bu yüzde kırkı doksan altıymış arkadaşlar. Bunu anladım. O zaman biz tamamını da bulabiliriz. Şimdi yüzde kırkı doksan altı ise tamamını bulmak için yüzde yüzünü bulmamız lazım. yüzde yüzü acaba kaçtır? Burada doğru orantı var. Şimdi dolayısıyla çapraz şekilde çarpacağız. yüz çarpı doksan altı eşittir kırk çarpı x olacak. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın birer tane sıfır gitti. Ee, doksan altı ile dördü sadeleştirirsem yirmi dört. yirmi dört ile de onu çarparsam x'i buradan ne olarak bulmuş oluruz arkadaşlar? iki yüz kırk olarak bulmuş oluruz. Fakat bu bulduğumuz iki yüz kırk dikkat ederseniz adet arkadaşlar. Tamam mı? Bu adet. Tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Buna göre Sevcan Hanım kaç kutu fincan takımı siparişi almıştır diye soruyor. Şimdi biz toplam adedi burada iki yüz kırk olarak bulduk ya. O zaman şöyle yapalım. Ee, yüzde altmışı değil mi? O zaman biz tamamına yüz, yüz, e, ne diyelim arkadaşlar? yüz x demeyelim de yüz A diyelim. Tamamı yüz A olmuş olsun. Dolayısıyla yüzde altmışı dörtlü fincan takımıydı. Yani burası altmış A e, olmuş olacak. Bu da arkadaşlar yüzde kırkıydı. Dolayısıyla burası da ne olacaktır? kırk A olmuş olacak. iki yüz kırk adet olduğu için ben burada adedi bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Bu altmış A dediğimiz tabii, tabii ki fincan takımı. Bu da fincan takımı. Takımı diyelim arkadaşlar. Dolayısıyla adede geçiş yapmak için ne yapacağım? Her takımın içerisinde dört tane olduğundan dolayı altmış A ile dördü çarparsam iki yüz kırk A ne olacaktır? Ee, bundan olacaktır. Şimdi benzer şekilde altı ile de kırk A'yı çarparsam adedi bulurum. Yani yine buradan iki yüz kırk A gelecektir. Şimdi arkadaşlar toplam adedimiz de bak sol tarafında toplam adedi buldum. E sağ tarafta toplam adet. Dolayısıyla dört yüz seksen A eşittir iki yüz kırk olacak. Her tarafı dört yüz seksene bölecek olursam A'yı bir bölü iki olarak bulmuş oluruz. Bizden ne isteniyordu? Tam bir daha tekrar okuyalım. Ee, kaç kutu fincan takımı sipariş almıştır? Ha, bakın buradaki şimdi birimimiz takım olduğu için tekrar ne yapacağız? Takıma geçiş yapacağız. Bakın dörtlülerden zaten altmış A tane takım olduğunu söyledik. Diğerinden de arkadaşlar altılıdan da kırk A takım olduğunu ne yapmıştık? Söylemiştik. Yani toplamda yüz A takımımız var. yüz A. E ben A'yı da zaten bir bölü iki olarak buldum. Yüzde de bir bölü ikiyi çarparsam dolayısıyla toplamda elli takım fincan takımı varmış. Gelelim son örneğimize. Yusuf arsasının yüzde yirmi beşlik kısmına ev. Okudum. Dolayısıyla biz arsasına yüzdesini kolay e, alabilmek için arsaya ne diyelim biz? yüz x diyelim arkadaşlar. yüzde yirmi beşlik kısmına ev yapacakmış. Yani demek ki şuraya diyelim bak arsa yüz x, evde bunun yüzde yirmi beşi olacaksa arkadaşlar yüz x'in yüzde yirmi beşi yirmi beş x yapacak. Kalan kısmına ise bahçe yapmayı planlamaktadır. Demek ki bahçe arkadaşlar bahçe yetmiş beş x olacak. Tamam.
Şuraya kadar hallettik. Devam ediyorum. Yusuf sınır komşusu olan iki yüz metrekarelik bir arsayı daha almış. He, şimdi normalde yüz x metrekaresi vardı. iki yüz daha aldı. Dolayısıyla toplam arsası ne olmuş oldu? yüz x artı iki yüz metrekare olmuş oldu. Daha almış ve bu iki arsayı kullanarak bahçeli bir ev yapmak istemiştir. Yine iki arsanın yüzde yirmi beşlik kısmına ev yapacak olan. He, bakın şimdi yeni arsamız bu. Bunun yüzde yirmi beşi ne yapacak arkadaşlar? yirmi beş bölü yüz yapmış olacak. Tamam. Buna yine ev yapacak. Ev. Ee, Yusuf evin kaplayacağı alanın ilk duruma göre yüzde on arttığını söylemektedir. Şimdi ilk durumda arkadaşlar neydi? yirmi beş x değil miydi? yirmi beş x'ti. E, yüzde on artacaksa e, o zaman bu arkadaşlar yeni e, evin kaplayacağı alan ne olacaktır? yüz on bölü yüz olacak. yirmi beş x çarpı yüz on bölü yüz. Bakın burası da kapladığı ev. E, dolayısıyla bunların birbirine ne olması lazım arkadaşlar? Eşit olması gerekiyor. Şimdi bakın buradaki yirmi beşler birbirine götürdü. Yüzler de birbirine götürdü. Dolayısıyla sol tarafta yüz x artı iki yüz, sağ tarafta ise yüz on x kalmış oldu. Dolayısıyla buradan on x'imiz iki yüz yaptı. Her tarafı ona böldüğümde x'i yirmi olarak bulmuş oluruz. Yusuf'un ilk arsası kaç metrekaredir diyor. İlk arsası yüz x'ti. X'i de yirmi olarak buldum. yüz çarpı yirmiden cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? iki bin olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.